Bundan tam yirmi yıl önce Dağlık Karabağ bölgesinde bulunan Hocalı kasabası vahşi bir saldırıya uğramış altı yüz on üç Azeri öldürülmüştü. Büyük acının yıl dönümünde Taksim'de toplanan binlerce kişi katliam kurbanlarını andı.
Bir millet, iki devlet, Karabağ adalet.
yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki gecesi Dağlık Karabağ için kara bir gün olarak tarihe geçti. yüz üçü kadın, altmış üçü çocuk, altı yüz on üç Hocalı kasabası sakini vahşice katledildi. altı yüz on üç Azeri vatandaşının Ermenistanlı silahlı gruplar tarafından katledilmesini Taksim Meydanı'nda binlerce kişi protesto etti.
Ermenistan askeri üsleri gece ile orada sivil insanları, çocukları, kadınları, yaşlıları soykırıma maruz koydular. Çok acımasızcasına katle yetirdiler ve biz bu soykırımı yapanların adalet karşısında cevap vermesini istiyoruz. Ve bugün Türkiye'de de, kardeş Türkiye'de de kardeşlerimizin bizimle birlik ve beraberlik içerisinde olması bizim için çok önemlidir.
Hocalı Katliamını Anma Gönüllüleri Komitesi tarafından organize edilen mitinge komşu illerden otobüslerle gelenler de oldu. Çeşitli sivil toplum kuruluşu üyelerinden oluşan göstericiler Galatasaray Meydanı'ndan Taksim'e doğru yürüyüşe geçti. Sayıları on bini bulan eylemciler ellerinde Azerbaycan ve Türk bayraklarıyla Taksim Meydanı'nda toplandı. Grup, Karabağ bizimdir, bizim olacak, bir millet iki devlet, Ermeni yalanına sessiz kalma şeklinde sloganlar attı, pankartlar açtı.
Adalet.
Etkinliğe İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu da katıldı.
Türk milleti yeryüzünde barışın, sevginin, insani değerlerin sadece sigortasıdır.